Anneciğim ben içeride değişik şeyler gördüm.
Ne oldu Yusuf? Ne gördün anneciğim?
Hadi gidip bakalım.
Hadi gidip bakalım Yusuf, ben de çok merak ettim. Evimizde ne değişik bir şeyler varmış.
Aa! Aa!
Aa, Yusuf masanın üstünde neler var öyle?
Ee, dört tane tırtıl.
Bakalım. Aa, birisi bize sürpriz mi yapmış ya? Dört tane kağıttan tırtıl koymuş Yusuf.
Evet bak birisi gülen yüzlü.
Aa, sanki ben bu tırtılı daha önce internette gördüm gibi. Hadi otur bakalım nasılmış bunlar.
Ee, yanına da kaşıkla su koymuşlar.
Evet, yanında kaşık ve su var. Herhalde. Neyse dur söylemeyeyim. Hadi şimdi sen yap. Yapınca nasıl oluyormuş görelim, tamam mı?
Tamam.
Hadi başlayalım anneciğim. Hadi bakalım.
Yazalım.
Hadi al bakalım.
Bundan baş.
Bakalım tırtıllara. Dök bakalım üstüne. Aa, tırtıllar sanki büyüyor. Devamını da dökmeye başla Yusuf. Al bakalım biraz daha su. Biraz daha su almalısın. Dök bakalım üstüne. Çok çok dökmelisin Yusuf. Tırtılımız büyüyor Yusuf. Aa, bunlar büyüyen tırtıllar Yusuf.
Evet bak büyüdü.
Evet, hadi su dökmeye devam et. Çok çok dök bakalım. Hadi ilk tırtıla çok çok dök. Hadi her yerine dök bakalım tırtılın.
Aa, anne büyüdü.
Evet, büyüyor tırtıllar. Ay kocaman oluyor bunlar Yusuf. Tırtıllar büyüyor, kocaman oluyor Yusuf.
Evet.
Dök bakalım anneciğim her yerine. Şey, aa bak kocaman oluyor. Bak bakalım onun su gelmeyen yerleri de var. Oralara dökünce bence daha da büyüyecek tırtılımız. Hadi devam bakalım.
Daha büyük oldu anne.
Evet, ıslanmamış yerlere dökünce bak daha da büyüdü.
Uuu, anne su dökünce büyüyorlar.
Yusuf şu daha büyümedi, buna dökmen lazım. Evet bak onun ıslanmamış yerleri var. Bence kuyruk yerine de dökmemişsin Yusuf. Daha kuru oralar. Aha bak gördün mü?
Gördün kuyruğu da büyüdü.
Evet kocaman oluyor. Aa bak bu küçük kaldı Yusuf, küçücük kalmış. Dök bakalım. Şurasına da dökmelisin.
Evet, birisi bize sürpriz dört tane büyüyen tırtıl koymuş Yusuf.
Oo, anne büyüdü.
Evet, kocaman oldu bu tırtıllar. Evet arkadaşlar, biz sürpriz tırtıllarımızı kocaman yaptık. Değil mi Yusuf?
Evet.
Hadi bir bay bay.
Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.